Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerin karşınızda CoC Detonate Dead build ile beraber karşınızdayım. CoC Detonate Dead build'i gayet güzel bir build. Bu build nereden çıktı öncelikle? Oradan başlayalım konuyu. Bu build'i ilk Rueto buldu. Rueto 4-5 gün önce biz patch notlarını falan okurken, biz lansmanı okurken bu adam gitmiş bu build'i yapmış. Ardından 2 gün önce Jangran kendi yayınında test ediyor o build'i alıp. O da çok beğendiğini söylüyor. Ondan sonra dün Lily biliyorsunuz hardcore oynayan bir oyuncu. Lily de test etti mesela bu build'i. Biz de dün akşam test ettik. Kesinlikle bayıldığımı söyleyebilirim. Ya kesinlikle bayıldım. Ve bu build'i arkadaşlar yayında çok fazla kişi istedi. Abi Türkçe rehberini çeker misin? Türkçe rehber bizim için çok iyi olur. Çünkü biraz build karmaşık bir build. O yüzden de yeni başlayan arkadaşlar varsa aranızda yeni başlayan oyunculara yönelik değil. Bu build'in öncelikle çalışma mantığını anlatmak gerekirse. Normal Detonate Dead biliyorsunuz aslında çok güzel bu build. Çok da güzel vuruyor. Hasarı falan da iyi. Fakat normal Detonate Dead build hani görmüşsünüzdür belki çok kötü bir oynanışa sahip. Çıkar patlat, çıkar pat, tek tek manuel bir şekilde habire bir dünya tuşa basıyorsunuz falan. Rezalet kepaze bir oynanışa sahip abi. Ben hiç sevmiyorum. Özellikle bana hiç hitap etmiyor. Fakat Rueto burada bir çözüm bulmuş bu berbat oynanışa. Rueto burada demiş ki ben Detonate Dead falan Desecrate spamlamak yerine ben bunları otomatik bir skill'e spamlayayım. Kürdan atayım ben. Yani Lancing Steel, ben ona kürdan diyorum. Kürdan atayım ben. Bu otomatik Cast on Crit ile beraber Desecrate de atsın, Detonate Dead de atsın ve bu sayede de güzel DPS'lere ulaşsın. Bu build'in ana mantığı bu. Yani yapmanız gereken sadece map'te yürürken dönüp kürdan atmak. Kürdan attığınız pack halinde komple büyük bir pack halinde patlıyor abi. Bir anda patlıyor. Showcase'de gördüğünüz gibi hayvan gibi yok ediyor yani orayı. Bu build'in dün yaptıklarını hani size anlatınca zaten siz de çok şaşıracaksınız. Abi çerçöp itemlerdi. Yani 10 kaos bile etmeyecek çerçöp leş gibi itemlerle 75-80 level civarlarında labı bile yapmadan inanır mısınız? Tier 16 %60 deliriumlu map'i döndü. Hem de %160-140 kuantlık map'leri döndü. Felaket bir gücü var. Ya inanılmaz bir seviyeye geliyor. Eater'ı kesti bu haldeyken, Shaper'ı kesti bu haldeyken ve lab yapmadan. Ve bakın bak 5 link diyorum size. Hani hayvani DPS'lere ulaşıyor. Hayvani tanklığı var. Tanklığı çok çok özellikle çok iyi. Suppress'imiz cap, Grace'imiz var, Determination'ımız var, Defiance Banner'ımız var. Yani alınabilecek çoğu defansifliği alıyoruz. Ama hasar yine hayvani bir hasarımız var. Clear, mükemmel bir clear'ımız var. Dönüp pack halinde bir kürdana sallıyoruz pack'in ortasına. Hop pack komple patlıyor ve orada gördüğünüz bütün yaratıklar sanki flicker atmışçasına orası yok oluyor ve patlayarak yok oluyor. Ekstra vesaire bir tuş kullanmana gerek yok. Oynanışı gayet güzel bir oynanışı sahip. Hasarı gayet iyi bir hasarı var. Mükemmel bir hasarı var hatta yani bu 5 link Sonunda bu bile yapmamışsın. 75-80 level civarındasın. Üstündeki itemlar 15-20 kaos bile etmeyecek itemlar. Gidiyorsun tier 16 %60 deliriumlu map'te oynuyorsun. 8 modlu map'te patlata patlata gidiyorsun. Kürdan atıp yok ede yok ede gidiyorsun. O kadar hızlı bitiriyor ki map'i. Hani bossları çok iyi kesiyor. Eater'ı, Shaper'ı vesaire denedik. Harika bir DPS'i var. Harika bir tanklığı var. Fakat bu kadar övdün, bu kadar söyledin. Kötü yanı hiç mi yok? Kötü yanı illaki var. İki tane maalesef kötü yanı var. İlk kötü yanı siz de zaten gördüğünüz gibi ekranda göz yoruyor. Kardeşim bu build göz yoruyor. Hani Detonate Dead'lerin patlama olayı biraz bir tık sıkıntı. Bu yüzden de MTX alabilirsiniz eğer isterseniz. Bloom efektini de kapatın tabi ayarlarda. MTX'i almanızı öneririm. Yani MTX alın 130 point, yani 13 dolar falan ediyor. MTX'i alın. Sonra ikinci build'e, üçüncü build'e geçerken MTX'i geri iade edebiliyorsunuz. GG'nin böyle bir güzel yanı var tabi. Bunu kullanabilirsiniz isterseniz. İkinci kötü yanı ise lig başında hani Act 10'a geldiğimizde ben size birazdan değineceğim ona. Act 10'a geldiğimizde lab'a gitmemiz lazım. Bir yarım saat bir lab'a uğramamız lazım. 2-3 kere lab yapmamız lazım. Onu değinmemiz gerekiyor. O lab'dan gem almamız gerekiyor. O lab'dan gemi aldıktan sonra ana build'imize geçebiliyoruz. Onu söylemem gerekiyor. Yani bir lab'a uğramanız lazım. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan anlatıma geçelim. Arkadaşlar öncelikle ben böyle bir Excel hazırladım. Benim olabildiğince bütün bilgileri hani quality of life'ları, leveling vesaire bilgileri bir yerde toplamaya çalışıyorum. Farmlarımı vesaire build'lerimi. Bu yüzden de böyle bir Excel yaptım. Bu Excel'i bence bir yere kaydedin. Hani POB'ları falan kaydetmeyin. POB'larda değişiklikler olabiliyor. Atlasları kaydetmeyin, değişiklikler olabiliyor. Ama böyle bu şekilde direkt Excel'i kaydedebilirsiniz. Çok iyi olur. Buraya geldiğinizde arkadaşım Lig Start build'ler için tıklıyorsunuz. Burada en üstteki kısma geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz. POB'umuz bu. Kardeşim POB'u ben sizler için tek tek hazırladım. Her şeyini hazırladım. Bu yani Rueto'nun yaptığından bazı şeyleri değiştirdik. Dün yayında bayağı şeyi test ettik. Onları test ettikten sonra bayağı bir şeyi değiştirdim açıkçası. Onları söyleyeyim. Yani kendi versiyonu biraz daha farklı olacak Rueto'nun versiyonundan. Onu söylemem gerekli. Ve arkadaşım Türkçe bir şekilde elimden geldiğince açıklamaya çalıştım. Özellikle not bölümünü zaten fark etmişsinizdir. Bayağı bir şey yazdım elimden geldiğince. Umarım faydası olur yani diyeyim. Şimdi anlatmaya geçmeden. Bir de Better Trading linki de hazırladım. Bu Better Trading linki de bayağı yardımcı olacağını düşünüyorum. Bu Better Trading linkini ilk yapmayı göstereyim öncelikle. Better Trading link için böyle kopyalıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz Poe Better Trading yazıyorsunuz.
Ardından giriyorsunuz siteye. Chrome'a ekle diyorsunuz. Chrome'a ekledikten sonra dostum şöyle bir şey yapıyorsunuz. Size bir gülen surat gelecek. Bu gülen surat geldikten sonra aşağı inip import folder olacak. Import folder olmadan önce kameramı sağlayayım. Import folder, buraya biraz önce kopyaladığınız o linki yapıştırırsanız kardeşim, buraya gördüğünüz gibi Kürdan Atan Dede build'i geliyor. Save dedikten sonra sana böyle bir şey gelecek. Kürdan Atan Dede build'i. Burada ben senin yapman gereken her şeyi ayarladım. Weapon'da hangi weapon alman gerekiyor? Bunu direkt al geç. Atıyorum Large Cluster Jewel'da ne gerekiyor? Helmet, Body Armor, her şeyi tek tek ayarladım kardeşim. Sen buradan direkt tek tuşla arayıp bulabilirsin. Bilgin olsun. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum çünkü anlatacağım bayağı şey var. Onları olabildiğince kısa bir sürede anlatmaya çalışacağım sizlere. Öncelikle leveling'e geçelim. Leveling'de ilk yapmanız gereken şey şu. Rolling Magma ile levelliyoruz. Rolling Magma ile 28 level olana kadar geleceğiz. Bildiğiniz klasik Shockwave'de yaptığımız gibi. Holy Flame Totem at. Şu kameramızı sağlayayım. Holy Flame Totem at. Ardından Rolling Magma spamla. Yaratıklar yok olsun, ölsün gitsin. Bir de başladığımız gibi direkt ilk işimiz Act 1'de Elemental Overload'a koşuyoruz. Bu Elemental Overload bize hayvani bir DPS sağlayacak. O yüzden ilk işimiz Elemental Overload'a koşmak olsun. 28 level olunca almanız gereken itemler de açıkçası bunlar. Bu bir alchemy falan oluyor. Bir alchemy düştüğü gibi koşup bunu direkt alabilirsiniz, haberiniz olsun. Sonra Wand'larda All Fire Spell Skill, öyle bir wand bulursanız o zaman o leveller düşmeye başlıyor çünkü. Bulursanız direkt kullanın. Eğer olmazsa da sadece Fire Damage to Spell olursa çok güzel olur. Bunlar bir koyarsanız Act 10'a kadar sizi götürür yani. Ardından 28 level olduktan sonra Armageddon Brand açılıyor. Armageddon Brand hani nereden alacağınızı da görebiliyorsunuz buradan. Atıyorum Armageddon Brand'ı gidip Sever the Right Hand görevini bitirdikten sonra Clarissa'dan alabilirsin. Nerede Clarissa? Act 3'teki Clarissa. Gibi gibi buradan bakabilirsin. Armageddon Brand kullanıyoruz. Clear'da Armageddon Brand atıp geçiyoruz. Ve bosslarda işte vesaire Cremation atıyoruz. Desecrate atıp yere Cremation'ı patlattım mı o bosslar artık bağırmaya başlıyor İlyas diye. Bu sizi Act 10'a kadar götürecek. Act 10'a kadar gittikten sonra Act 10'la bir olay yapıyoruz. Act 10'la şöyle göstereyim size, leveling node'larım var. Bütün node'lar burada geçerli. Burada Act 10'a geçiş kısmını özellikle değinmem gerekiyor. Act 10'a kadar devam ediyoruz Armageddon Brand'lı. Act 10'da Merciless Lab'ı olan 3. lab'a gireceğiz. Ve bu lab hani gözünüzü korkutmasın şimdi oturup lab mı farmlayacağız diye. Aslında çok basit. Yapmanız gereken tek bir şey var. Act 6 Town'a gidiyorsunuz. Bir tane Lancing Steel alıyorsunuz. Neden? Bu garanti geçiyor çünkü. 5-6 tane de Detonate Dead alıyorsunuz. Garanti olsun, bunlar da fazla fazla alın. Abi girişte Transform lab'ı bitiriyorsunuz. Lab'ı bitirince o enchant kısmında Transform non-transfigured skill gemini transfigured versiyona çeviriyor. Yani transfigured versiyona çevirirken biz burada ne amaçlıyoruz? Şunu amaçlıyoruz kardeşim.
Early game'de bizim Lancing Steel of Spraying lazım. Detonate Dead of Chain Reaction lazım. Lancing Steel of Spraying nasıl yapacağız bunu? Gideceğiz. Şuna koyacağız gemi. Ve Lancing Steel'i koyacağız. %100 bir şekilde Lancing Steel of Spraying'e sahip olacağız. Bitti. İkinci labımızda mesela bir sonraki denememizde Detonate Dead'i koyacağız bu sefer. Aynı şeye. Transfigured versiyona çevire koyacağız. Detonate Dead'i. Ve Detonate Dead ne olacak kardeşim? %50 şansım var. %50 şansla yani iki denemede yaparsın diye düşünüyorum. 2-3 denemede yaparsın bence. %50 şansla bizim istediğimiz gem olan Detonate Dead of Chain Reaction'a geçecek. Bunları ikisini alana kadar labını yapıyorsun. Bunu zaten ilk denemede direkt banko hallediyorsun. İkinci denemede ise bunu da yaparsan, üçüncü veya denemede yaparsan hallediyorsun. Labın mabın bitiyor. Ondan sonra artık yırta yırta geçebilirsin. Ondan sonra artık şu setup'a geçiyorsun. Yalnız burada bilmen gereken bir ufak detay var. Desecrate her zaman Detonate Dead of Chain Reaction'ın üstünde olsun. Hani altında sakın koyma. Üstü olsun. Yani Detonate Dead of Chain Reaction buradaysa solda Desecrate olsun. Onu unutma sakın. Leveling yaparken bu arada levellemeniz gereken bazı gemler var. Bunları levellerseniz çok rahat edersiniz. Hani Act 1, Act 2, Act 3 o civarlarda görürseniz direkt alın bunları. Increase Critical Strike, Cast on Crit, Grace, Determination, Assassin Mark ve Mark on Hit. Bunlara arkaya weapon koyun. O weapon'larda levellemeyi sakın ihmal etmeyin. Onları levelleyin ki sonra build'imize geçeceğimizde çok lazım olacak. Sonrasında yapmamız gereken ilk olayımız şu. Desecrate'deki spectre'leri ayarlamamız lazım. Cesetleri ayarlamamız lazım. Neden? Sebebi şu. Detonate Dead Monster'ın life'ıyla scale oluyor. Yaratığın canı ne kadar fazlaysa o kadar Detonate Dead'imiz fazla vuruyor. O yüzden de Desecrate yaptığımızda çıkardığımız yaratığın canı daha fazla olursa Detonate Dead de bu sayede daha fazla hasar vuracak. Olay tamamen bununla ibaret. Bu canı fazla olan spectre'leri beraber gidip almalıyız. Bu spectre'leri peki nasıl buluyoruz abi? Tek tek ben size almanız gereken 5 spectre'yi yazdım. Nerede olduklarını da tek tek yazdım. Hiç etrafa sağa sola bakmanızı gerekiyor. Kitava Herald alacaksınız. Cathedral Rooftop yani Act 5'te veya Act 10'da bulabilirsin. Cathedral Rooftop'a gidip direkt Kitava Herald'ı kaldırıyorsun. Desecrate atıyorsun yere, kaldırıyorsun. Ardından Solaris Temple Level 2'ye gidiyorsun. Act 3'e. Bunların hepsini bulman gerekiyor. Ya da 3 tanesini girişte bulsan da okey yani. İlla hepsini bulacağım diye kasmana gerek yok. Bir iki tanesi bile olsa seni zaten hayvani DPS'lere ulaştıracak. Burası şimdi ikinci build vesaire kasmak istiyorsanız orada önemli. Burada yapmanız gereken şu var. 20, eğer ikinci build kasacaksınız, 20 level Reis Spectre alıyorsunuz.
Void Eye ringi var bir tane. Soketli bir ring. Bu ringe Raise Spectre'yi koyuyorsunuz abi. Raise Spectre'yi bu geme koyduktan, bu ringe koyduktan sonra iki tane de wand var. Midnight Bargain wandları. Bundan da iki tane alıyorsunuz. Koyuyorsunuz bunları da. Yapmamız gereken tek şey var. Bu Spectre'leri alıyorsunuz abi. Bu sizin Raise Spectre'nizi 25 level yapacak ve bu sayede 5 tane Spectre çıkarabileceksiniz. Bu olay bu kadar basit. Ondan sonra buradaki Spectre'leri topluyoruz arkadaşım. Bu wandları vesaire taktıktan sonra Hideout'una gidiyorsun ardından. Hideout'una gittikten sonra yapman gereken tek şey var. Yere bir kere Desecrate attıktan sonra bunlar artık sana tamamen mühürlü olmuş oluyor. Umarım burayı anlamışsınızdır. Ardından bütün itemleri çıkarabilirsin. Tamamen olayımız bitti. Veya tabi bunları yapmak yerine Global 6666 kanalına gidebilirsiniz. Bu Spectre kanalı oluyor. Buraya gidip dilenirseniz orada insanlar veriyor genelde. Yardımsever oluyor. Bu kanala gidip dilenebilirsiniz. Hani şu Spectre'leri dilenirseniz orada insanlar size dağıtır, verir. Burayı anladıysanız süper, bu kısmı geçebilirsiniz. Fakat anlamayan arkadaşlarla beraber bu kısma bir şey koymak istiyorum. Spectre'leri nasıl kaldıracağımıza dair. Şimdi geldik o Spectre kısmını daha iyi anlatmaya. Daha iyi anlamanız önemli buraya çünkü. Şu mesela Kitava Herald'ı nasıl alacağız? Act 5'e gidip nasıl alacağız bunu? Kardeşim yapman gereken şöyle bir işlem var. İki tane wand alıyorsun. Sadece iki tane wand alıyorsun. Midnight Bargain Wand'ı. Ardından Void Eye ringimiz vardı. Void Eye ringimiz de önemli. Artı 5 level veriyor. Bu sayede Raise Spectre'nin gem leveli 25 oldu. Bu kadar basit. Ardından sonra yapmamız gereken tek olay var. Desecrate koyuyoruz. Raise Spectre, Desecrate, Raise Spectre, Midnight Bargain. Yani bu kadar basit. Ardından geliyoruz buraya. Desecrate atıyoruz. Nereye geliyoruz peki? Cathedral Rooftop'a gidiyoruz. Act 5 Cathedral Rooftop'a gidiyoruz. Buraya waypoint'teyiz. Yapmamız gereken Desecrate atıyoruz yere. A'ya basıyoruz ondan sonra. Kitava Herald'ı buluyoruz. Bak gördünüz mü? Bulduk Kitava Herald'ı. Kitava Herald isterse bulamazsınız, böyle sıkıyorsunuz Desecrate'i. Ardından Kitava Herald'a bakıyoruz. Kitava Herald nerede? Şurada. Ardından gelip A'ya Q'ya basıyorsunuz. Q Raise Spectre Q'da ya. Raise Spectre'ye basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi Kitava Herald artık bitti. Şu an artık Kitava Herald burada. Sonra geldiğimizde Town'a gelip bir kere Desecrate atıyoruz. Artık Kitava Herald buraya geliyor. Ondan sonra artık gemlere hiçbir şekilde gerek yok.
Bundan sonra attığımızda da artık Desecrate'i burada görebileceğiz. Şöyle de göstermiş olayım. Burada artık görebileceğiz. Kitava Herald şurada bir yerde olacak. Aha, gördüğünüz gibi bundan sonra artık Kitava Herald size mühürlenmiş oldu. Artık Kitava Herald'ı kaybetmezsiniz. Aynı durumu diğerleri için de yapabilirsiniz. Yani diğer Spectre'leri de bu şekilde gelip bu itemleri takıp alabilirsiniz. Olay bu kadar basit. Şimdi yine notlarımıza geri dönecek olursak Desecrate Gem'i Body Armor'da Detonate Dead skill'inden öncesinde olmalı. Burada şunu kastediyorum ben. Yani Detonate Dead Chain Reaction, Desecrate burada. Yani bir öncesinde gördüğünüz gibi. Yani öncesinde olsun. Desecrate hep bir üstte olsun Detonate Dead'den. Ardından silahınızda minimum %7 kritik olsun. Minimumda 1.6 attack speed olsun. Zaten benim dediğim bir silah alırsanız arkadaşım, buraya koyduğum bir silah alırsanız weapon'ı, sizin hata yapma payınız yok. Neden? Ben burada sizin için zaten 7 crit ve 1.6 attack speed'i girmiş oldum. Bu yüzden direkt tıklayıp alabilirsiniz. Enduring Cry ve Infernal Cry gemlerinin Call to Arms gemini bağlaman gerekiyor. Onu unutma sakın. Ben burada bağlamak isterdim fakat POB daha güncellenmedi. POB daha güncellenmediği için de Call to Arms gemini takamıyorum buraya. Güncellendiğinde ben size güncelleyeceğim. Ya mid game'de olabildiğince His Can Be Evaded craftlamaya çalış. Bunu açmak için de istersen şöyle bir şey yapabilirsin. Craft açmak için diye ben koydum bunu, buraya tıklayıp direkt satın alabilirsin bunları eğer Jun yapmıyorsan. Bunları alıp Jun'dan açarak kardeşim His Can Be Evaded craft'ını açman lazım. O zor açılan bir şey, onu söyleyeyim. Ama mid budget da gerekiyor. Başta gerekmiyor. Better Trading linkine son olarak değinmek gerekirse Better Trading linkini başta göstermiştim. Ama dediğim gibi bu kodla beraber açıyorsunuz. Buradan herhangi itemlerin hepsini istediğiniz gibi tek tuşa tıklayarak alabilirsiniz. Bu build'in showcase'ini gördünüz ama ana mantığını anlatmak için yine bir göstermek istiyorum. Mesela şurada size bir T16 map'e girmek istiyorum. T16 map'te yapman gereken, biraz mantığını anlatmak istiyorum. Başta showcase'i gördüğünüz zaman anlamamış olabilirsiniz diye. Ha, geliyorsunuz abi, yapmanız gereken böyle bir pack var değil mi? Kürdanı fırlatıyorsunuz ve patlıyor gördüğünüz gibi. Kürdan fırlatın, gördüğünüz gibi komple patladı ekran. Yapmanız gereken map'i çok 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 hızlı bir şekilde mappinginizi yapabiliyorsunuz bu sayede. Kürdan fırlat geç, kürdan fırlat geç, arkana bile bakma. Bu şekilde bir oynanışı var. Umarım anlaşılır olmuştur. Eğer anlamadığınız kısımlar olursa, yani ki olabilir, yani normaldir falan. Şöyle bir şey gösterebilirim size. Soru cevap kısmı var arkadaşım bizim Discord'da. Bizim Discord'da videonun altına açıklama bölümüne koyacağım. Discord'a gelip soru cevap bölümünden yeni gönderi oluştu, bu build'imde sorun var, sorun devam ediyor söyleyip Bu build'indeki sorunu yazabilirsin. Benim build'imde şu sorun var, bu sorun var gibi. Gönderebilirsin. Burada evelallah hiçbir soru cevapsız kalmıyor. Elimizden geldiğince tek tek anlatmaya çalışıyoruz. Tek tek açıklamaya çalışıyoruz. Herkes cevabını buluyor. Eğer sorunuz olursa yazmaktan çekinmeyin, sormaktan çekinmeyin. Bu build hakkında da sorunuz olursa elimden geldiğince bütün detaylarını anlatmaya çalıştım. Umarım faydası olmuştur arkadaşlar. İşinize yarayan bir rehber olur. Kesinlikle önerilerimden en güzellerinden bir tanesi Detonate Dead. Bu lige bu build'le başlayabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla başlayabilirsiniz kesinlikle. Buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz arkadaşlar bu içeriğe, eğer bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız, başka videolarda gelmesini istiyorsanız beğenin, abone olun. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Zili de açın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.